Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Yine sevilen ve istenen içeriklerden biri olan Niyet Dilek Falı ile geldim efendim. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım. 15-30 Temmuz arasına özel bir dilek, bir niyet falı olsun istedim. Sizlerden istediğim herkes fincanıma odaklansın, bir niyet alsın, bir dilek dilesin. Sonrasında da çıkacak olan falımızı dinlesin. Yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye çok sevdiğim melek kartlarımdan bir de mesaj çekmek istiyorum. Ben siz sevgili kovalar için kartlarımı karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Siz de o güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj yollayacak sevgili kova burçları. Hazırsanız hemen melek mesajınızı çekiyorum. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere fincanımın arkasına bırakıyorum. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden mesaj yoluyla iletişim kurabilirsiniz sevgili boğalar. Ay özür dilerim <laughs> kovalar. Şimdi fincanınıza gelecek olursam. Küs olduğunuz birisi varsa ve size bir adım atmasını istiyorsanız, niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, yani şu kişiyle küstüm ben ama bunun için de pişmanım ya da işte kalbimi kırdı ama özür dilese barışırım ya da pişman olduğunu görmek istiyorum dediğiniz birisi varsa bu süreçte size o adımı atacak gibi görünüyor sevgili kova burçları. Yani niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın diyebilirim. O beklediğiniz özür ya da gönlünüze alma çabası ya da pişmanlığını görmek istediğiniz birinin pişman olduğunu görmek de diyebiliriz buna. Olacak gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Ayrıca bakın, iki konu arasında kaldıysanız, iki kişi arasında kaldıysanız, iki durum arasında kaldıysanız, kendinizi böyle köşeye sıkışmış hissediyorsanız, ben şimdi hangisini seçeyim ya da hangisinden yana olayım ya da hangi meslekte olmalıyım? Yani böyle bir şey de olabilir. Örneğin işsizsiniz, iki yerden iş teklifi geldi. Hangi meslek dalına yönelmeliyim? Ya da işte iki kişi var sizden hoşlanan, hangisini tercih etmeliyim? Ya da iki kardeşiniz var, onların arasında kaldığınız herhangi bir mevzudan dolayı hangisinden yana olayım? Böyle arada kaldığınız bir mevzu varsa net bir şekilde hallediyorsunuz. Net bir şekilde doğru olanı, doğru olan tarafı ya da doğru olan durumu ya da doğru olan mesleği seçiyorsunuz ve bu süreçte bu durumdan da alnınızın akıyla çıkıyorsunuz sevgili kova burçları. Ve aynı hanede yaşadığınız, evli olabilirsiniz, eşinizle olabilir, çocuklarınızla olabilir, çocuklarınızla ilgili olabilir, anneyle, babayla, kardeşle, artık aynı hane içinde yaşadığınız ama ufak tefek sorunlar yaşadığınız kim varsa. Dediğim gibi bu evliyseniz eş olur, çoluk olur, çocuk olur, bilemedim şu anda. Herkes kendi niyetine, dileğine göre lütfen dinlesin. Uzlaşıyorsunuz. Yani anlaşamadığınız konu üzerinde uzlaşma. Böyle bir gerginlik varsa o gerginliğin sona ermesi ve özellikle niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse yine sizlere de gözünüz aydın diyebilirim sevgili kova burçları. Çünkü aynı hanede yaşadığınız ve sorun yaşadığınız kişi ya da kişilerle bir uzlaşma durumu söz konusu oluyor yine bu süre zarfında. Biraz agresif bir enerjiniz var fakat yani genel olarak mı böyle bir enerji var bilmiyorum ama bu sürede yani 15-30 Temmuz arasında biraz böyle kendinizi gergin, agresif, her zamankine göre daha bir agresif bulup hissedebilirsiniz. Zararla oturmamak adına öfkeyle kalkmamanızı tavsiye ediyorum. Ya da isteklerinize, dileklerinize daha çabuk ulaşabilmeniz için daha sakinliğe sizi davet ediyorum. Çünkü bu agresiflik bu süreçte başınıza iş açabilir. Bu süreçte bu agresiflik sebebiyle bazı işleriniz baltalanabilir. Bunun olmaması adına bu da bir küçük bir uyarı olsun benden size. Tabii ki halihazırda herkes gibi sizin de bir sıkıntınız var ama sıkıntınız inşallah yine bu süreçte hafifliyor ve bu sıkıntı her neyse, niyetiniz, dileğiniz de bu yöndeyse yine gözünüz aydın diyebilirim ve hemen tabağa geçtim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim. Biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum. Beni sürekli takip edenler daha doğrusu biliyor ama aramıza yeni katılanlar için tekrar etmek istiyorum. Özellikle yükselen burcunuzu biliyorsanız mutlaka dinleyin ve hatta ay burcunuzu da takip edin. Çünkü daha iyi bir öngörü için bunların da öngörüsünü almanız çok iyi olur. Özellikle kişisel seans, kişisel açılım alamıyorsanız sevgili kovalar. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken yine tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Herkes görmüştür diye düşünüyorum ve kendi gördüklerimle devam ediyorum. Bakın, hane içinde Halletmeniz gereken meseleler halloluyor. Bu yaşadığınız kişilerle ilgili de olacak Allah'ın izniyle. Ama ayrıca mesela evde bir tadilat yapmanız mı gerekiyor? Bir temizlik mi yapmanız gerekiyor? Evde değiştirmek istediğiniz bir mobilyanız mı var? Eve yeni bir şey mi almak istiyorsunuz? Böyle bir niyet dilek mi bu? Yani yaşam alanınızla ilgili her alanda yapmak istediğiniz şeylerle ilgili güzel gelişmeler oluyor. Özellikle niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse. Yani ben bu süre zarfında belki de evinizi komple değiştirmek istiyorsunuz. Yani başka bir yere taşınmak istiyorsunuz. Bu da olabilir elbette. Ya da işte evde ufak tefek değişiklikler istiyorum dediğiniz bir durum varsa da Allah'ın izniyle olacak. Ve zaten fincanda da söyledik. Ailede yani hane içerisinde sorun yaşadığınız kişilerle uzlaşma da söz konusu. Yani evinizle, hanenizle, yaşadığınız kişilerle ilgili niyet ve dileğiniz varsa Allah'ın izniyle kabul oluyor sevgili kova burçları. Hane dışında olan ama hanenize böyle bir negatif bakan birileri var. Yani kötünüzü isteyen diyelim biz buna. O insanlar maalesef ki, onlar adına maalesef ki istediklerini alamayacaklar. Yani kötünüzü bekliyorlar. Kötü bir şey olsun da biraz sevinsek diye bekliyorlar. Ama sevinemeyecekler. Aksine hüsrana uğruyorlar. Güzel gelişmeler olacak belli ki hayatınızda. Dolayısıyla onlar da hüsrana uğrayacaklar gibi görünüyor sevgili kova burçları. Kafanıza çok taktığınız bir olay var ayrıca. Yani belki birini çok takıyorsunuz. Belki bir olayı çok takıyorsunuz. Belki işinizi takıyorsunuz. Belki aşkınızı takıyorsunuz. O kafanızı çok taktığınız, zihninizi çok meşgul eden olayla ilgili de bir aydınlanma, bir rahatlama yine söz konusu olacak gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Yani bu da çok güzel çıkmış. Son olarak çok da güzel bir haberiniz var. Bu direkt kendinizle ilgili olmayabilir, bir yakınınızla ilgili olabilir, sevdiğiniz bir dostunuzla ilgili olabilir, ailenizden biriyle ilgili olabilir ama elbette sizinle ilgili de olabilir. Çok da güzel bir haberiniz var. Niyetiniz, dileğiniz bir haber üzerine ise, böyle bir haber üzerine ise dilerim ki odur, beklediğiniz haberdir. Güzel, pozitif bir şekilde geliyor size Allah'ın izniyle diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum sevgili kovalar. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizlere rehberlik edebilsin diye bir de melek mesajı çekmiştik. Şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Bazen yorumlarda okuyorum, çok Reklam yapıyorsun <laughs> diyen bazı arkadaşlarım oluyor. Çok küçük bir kesim onlar ama ben her yoruma cevap verme gereği niyeyse duyuyorum. Reklam yapıyorum çünkü gerçekten bu videoları çekmek için çok emek veriyorum. Şu anda belki de 35-36 derecede bu videoyu size hazırlıyorum. Klima çalıştıramıyorum. Cam açamıyorum ve dolayısıyla da emeğimin karşılığı olarak sadece videoma bir beğeni bekliyorum. Ve zaten aramızdaki alma verme dengemiz için de bu beğenilerin önemini bir kez daha söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı da açmış bulunuyorum. Sessiz ol diyor size melekler. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Şimdi bunu gerçek manada bazı insanlara karşı susmanız gerektiğini anlatıyor melekler diye de yorumlayabiliriz. Ama bir de negatif olarak zihninizi susturmanız yönünde bir çağrı var size. Yani pozitif düşünmeye davet ediyor sizi. Negatif olarak zihninizden geçen her şeyi susturduğunuzda daha pozitif bir hayatın sizi beklediğini ve ilahi olarak da işte o zaman daha çok destekleneceğinizi söylüyor. Bence herkes alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.